Evet arkadaşlar, şimdi e, UEFA Ligi'nde ikinci maçımızı, maçımızı oynayacağız ama şöyle sıkıntılarımız var. Yani kadromuzda büyük ihtimalle birçok oyuncu sakatlıkla mücadele ediyor. Yani şu anda Bakista'nın bir sakatlığı var. Membole'nin bir sakatlığı var. Yani solda Stoch olmadığı için Özer'i oynatıyoruz. Yani Özer, Lisagaskso bu kadromuz tabii ki bizim direkt istediğimiz kadro değil ama yani yapacak çok da bir şeyimiz yok. Mecburen bu sistemle oynayacağız. Evet, rakip güçlü. Atletico Madrid. Önünde tabii ki eğilmeyeceğiz. Maça başlayalım. İlk, ilk grup maçımızda sıfır sıfır berabere kalmıştık. Bu maçta istediğimizi almak istiyoruz ama yani iki oyuncumuzun olmaması bizi etkiliyor. Rakibine tabii ki Atletico Madrid olması da etkiliyor. Hani güçlü bir rakip. Şimdi Viego aldı topu. Almelini. Almelini'den Salih Uçan'a. Salih Uçan'dan Almelini'ye. Almelini Viego'ya attı. Viego'dan şimdi şimdi Viego'ya geldi top. Soldan olmadı. Şimdi Noe kafa topunu aldı. Özer'den şimdi Almelini'ye. Almelini Lisagavski'ye attı. Lisagavski iki kişi arasında Arda Turan geçirmedi. Arda Turan orada geçirmedi. Şimdi Lisagavski, Lisagavski sert vuracak. Lisagavski sert vurdu, olmadı. Lisagavski takımda en umut duyduğumuz, en kaliteli ayaklarımızdan bir tanesi gerçekten. Lisagavski'ye çok güveniyoruz. Şimdi rakip takımda aldık topu. Şimdi Musa Sow, Musa Sow. Ondan Viego'ya. Viego, Viego şimdi Özer'e doğru attı. Musa Sow kafayla uçar mı oraya? Uçtu! Musa Sow! Musa Sow kafa vuruşlarında yaptığını dile getirdik. Uçar mı dedik? Uçtu. Uçar mı dedik? Uçtu Musa Sow. Gerçekten kafa vuruşlarında birçok futbolcudan iyi. Evet, Atletico Madrid yediği golün şaşkınlığını yaşıyor. Toparlanmak isteyecekler. Kını yapmak isteyecekler ama biz de Fenerbahçe'yiz. Gökhan Gönül şimdi Arda Turan'dan topu aldı. Oradan bir duvar pası Lisagavski'ye çıktı top. Lisagavski aldı topu. Lisagavski, Lisagavski, Lisagavski paslaşarak gelmek istedi. Korner kazandırdı.
Şimdi Hasan Ali'den paslaşarak kullanacağız. Salih Uçan. Hasan Ali dışarıya doğru attı. Orada kafayla engellediler. Wijnaldum topu alabilir miyiz? Colman orada bırakmak istemedi. Bırakmadı da. Şimdi Colman, rakip orada. Colman orada offside. Offside olması lazım. Offside değil. Aman Allah'ım, gol olabilir. Ya nasıl offside değil ya? Ya şuraya bak ya. Nasıl offside değil ya? Bir birlik beraberliğe yakaladı şimdi Atletico Madrid ama orada bariz offside vardı yani. Bariz. Salih. Salih'ten Almelini'ye. Oo hoca. Hadi hadi çal. Şimdi Gökhan. Gökhan aldı topu. Orada Viego'ya. Viego aldı. Şimdi vurdu Viego direkten. Aman Allah'ım. Ah, top bizden çıktı. Viego'nun topu direkten döndü. Yani direkten oyun alır, oyun alanına döndü. İçeri girmesi işten bile değildi. Şimdi aradan pas atmak istiyor. Gökhan Gönül orada araya girdi. Şimdi Almelini, Almelini'den Lisagavski'ye. Lisagavski müthiş bir pas attı. Salih Uçan orada alır mı? Aldığı gibi vurmak istedi ama alamadı daha doğrusu. Şimdi Noe orada topa girdi. Özer. Özer arkadaşlarından yardım bekliyor Özer. Orada Hasan Ali geldi. Hasan Ali. Hasan Ali şimdi ortasını açtı. Kaleci Sergio Asensio topu aldı. Şimdi Hasan Ali'ye, Hasan Ali baskıya geldi. Orada bir hata olur mu? Olmadı. Topun bizde kalması lazım. Nuhu'ya, Van Nistelrooy, Gabi. Gabi şimdi içeriye doğru ilerliyor. İçeride boş. İçeride boş. Dikkat etmek lazım Volkan. Volkan soğukkanlılıkla orada topu aldı. Şimdi Musa Sow. Musa Sow'dan Lisagavski'ye geçmedi. İlk yarı bitti. Ezilerek tabii ki hiçbir maçı oynamıyoruz. Her maçta illaki bir hatamız var ama rakip burada Atletico Madrid olunca Salih Uçan. Salih Uçan aldı Almelini'yi. Almelini'den şimdi hatalı bir pas daha geldi Almelini. Orada topu kaptırdı. Faul yaptı şimdi.
Evet, Atletico Madrid duran topu kullanacak. Koke, Koke içeriye doğru attı. Orada Almelini. Şimdi Volkan Demirel aldı topu. Volkan'dan şimdi Lisagavski, Lisagavski'den Sova. Musa Sow. Musa Sow şimdi Viego'ya attı. Terste Felipe. Çok dikkatli bir oyuncu gerçekten. Şimdi ama Almelini aldı. Almelini, Almelini. Musa Sow, Musa Sow, Viego. Viego boş kale. Viego boş kale. Bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Gerçekten boş kale. Ara pasları çok iyi geldiler. Boş kaleye. Direkten dışarı çıktı. Viego ayağı, ayağına gelen fırsatı tepti, bizi çok üzdü. Viego ayağına gelen fırsatı tepti, bizi çok üzdü. Orada baskı hemen hızlı bir şekilde almak gerekiyor. Ve Viego önüne gelen top. Viego şimdi aldı topu. Viego çekti. Viego bir daha çekti. Musa Sow şimdi vurdu. Musa. Musa çok iyi şut çekti. Bu da olmadı. Fenerbahçe baskı üstüne baskı. Müthiş. Viego burada topu aldı. Müthiş akardı etti rakibini. Burada güzel de bir pas verdi. Orada bir faul vardı kendisine. Musa Sow çerçeveyi bulamadı. Şimdi Almelini geçiremedi topu. Almelini geçiremedi. Sağda bir boşluk var. Hasan Ali şimdi alamadı topu. Şansına rakibin ayağında kaldı top. Tehlikeli. Aman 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 aman. Dikkat etmek lazım. Pozisyonlarda çok dikkat etmek lazım. Koke çıktı Atletico Madrid'de. Emre girdi. Şimdi Lisagavski. Lisagavski Musa Sow'a müthiş bir pas attı. Musa Özer'e, Özer'den Musa'ya sert vurur Musa, kaleci. Musa Sow bugün kendisinden beklenenin fazlasını veriyor. Gerçekten müthiş bir maç çıkardı Musa. Evet, paslaşarak kullanmak istedik ama rakipte kaldı top. Dakikalar yetmiş. Dakikalar yetmiş. Baskılarımız sürüyor. Baskımız fazlasıyla baskı yapıyoruz ama bir türlü istediğimizi tutturamadık. Şimdi Musa. Musa Sow kaptırmadı. Orada Özer alabilir mi? Alamadı. Viego'nun pası geçmedi. Viego iyi düşündü aslında. Evet. Şimdi Viego aa, yine geçmedi top. Şimdi içeriye doğru gelmek istiyorlar. Almelini, Gökhan Gönül, o Falcao, tehlikeli pozisyonlar bunlar. O dışarıda. Dışarıda. Bakıyorum orada Nohuye'nin bir müdahalesi var mı?
Kalecinin müthiş kurtarışı var. Oo, kalecinin müthiş kurtarışı var. Sert bir toptu. Orada göremedik. Hangi pozisyonda? Tanı Taç Atletico Madrid'in bu aralar baskısını artırdı Atletico Madrid. Son dakikalar topla oynamak istiyorlar. İçeriye doğru bir orta daha geldi. Şimdi çıkarmak lazım bu topları. Almelini, Salih Uçan. Salih Uçan aldı topu. Salih Uçan. Salih şimdi Özer'e döndü. Topa sahip olmak lazım. Topları kaybetmemek lazım. Almelini orada bir top kaybı yaşadı. Duvar pasıyla oradan çıktılar. Tehlikeli oynuyorlar gerçekten. Yani Atletico Madrid yine bir atak yapacak. İzin vermedik. Çok güzel bir pozisyondu. Şimdi Musa Sow. Musa Sow alabilecek mi? Hata yaparlar mı? Yapmadılar. Yapmadılar. Sagavski faul dedi hakem. Hakem faul dedi. Orada Almeli'nin yapmış olduğu pozisyona. Ve maç bitti. Bu maçtan da beraberlikle ayrıldık. Galibiyet tadamadık ama gerçekten birçok hatamız var. Sadece topu kaleye bulduramadık. Evet, Musa Sow gerçekten maçın adamıydı. Evet, Avrupa Ligi'nde bu maçta berabere bitti. Bakalım sıralamamız, evet, iki puanla üçüncüyüz şu anda. Dengeler değişebilir. Bir dahaki maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.